IFAT EURASIA Çevre Teknolojileri Fuarı on beş Mayıs Perşembe günü Tüyap Fuar ve Kongre Merkezi'nde başladı. Çevre teknolojileri alanında üretim yapan öncü firmaların yer aldığı ve Avrasya'nın Lider Çevre Teknolojileri Fuarı sloganıyla altıncı kez düzenlenen fuarda GİSBİR'de Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın özel davetiyle bakanlıkla ortak standta yer aldı. Açılış töreninde yapılan konuşmalarla başlayan fuarda Adana Büyükşehir Belediye Başkanı ve Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı Vekili Zeydan Karalar, Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Çevresel Etki Değerlendirmesi İzin ve Denetim Genel Müdürü Eyüp Karahan, sıfır atık uygulaması için pilot ilçe olarak seçilen Kızılcahamam Belediye Başkanı Süleyman Acar, GİSBİR Yönetim Kurulu üyesi ve GİSAŞ Genel Müdürü Türkan Manasır Öz, GİSBİR Genel Sekreteri Mehtap Özdemir, katılımcı firmaların temsilcileri ve ziyaretçiler yer aldı. Konuşmalar sonrasında katılımcı firmalara ödül takdim edildi. Ardından yapılan kurdele kesimiyle fuar resmi olarak ziyarete açıldı. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Çevresel Etki Değerlendirmesi İzin ve Denetim Genel Müdürü Eyüp Karahan ve beraberindeki heyette GİSBİR ve bakanlık ortaklığındaki standı ziyaret etti.
Önce GİSBİR'e teşekkür ediyoruz. Yani bu e, fuarda hem bakanlığımızla beraber ortaklaşa hareket ettiği için, bu e, desteklerini esirgemediği için öz, önce özellikle bir teşekkürlerimizi sunmamız gerekir. Güzel bir fuar. Yani açılışından başladık şimdi. Birazdan da standların tamamını, e, çevre teknolojilerini bizim kendi cephemizden değerlendirebileceğimiz standların tamamını gezeceğiz. Tamamını oturup istişareler yapacağız. Ve arkadaşlarımız da daha sonrasında Ankara'dan geldiler burada. Bütün seminerlerde, çalıştaylarda bizim ne düşündüğümüzü sektöre aktaracaklar. Yine sektörden geri dönüşleri de alarak bundan sonraki çalışmalarımıza ışık tutacak bir platform oluşturacaklar.
yirmi yedi ülkeden iki yüz otuz beş firmanın çevre teknolojilerini sergilediği fuar, on yedi Mayıs Cumartesi gününe kadar Tüyap Fuar ve Kongre Merkezi'nde ziyaretçilerini ağırlamaya devam edecek.